bir Temmuz'u biz de büyük bir hasretle bekliyoruz, heyecanla bekliyoruz. Ümit ediyoruz ki hediyeleşme kültürümüzün bu düğünlerde de gerçekleştirilmesi ve buna bağlı olarak da bizim de ticaretimizin hacmimizin artması. Sahte altına gelince, sahte altının birçok anlamda çeşitleri vardır. Nedir? En başta çeyrek lira. Çeyrek lirada bu konuda maalesef çok ciddi anlamda bizim canımızın sıkıldığı, başımızı ağrıtan bir konu. Bijutericilerde üç liraya beş liraya satılan çeyrek altın vatandaş tarafından alınıyor ve düğünde takılıyor. O telaşta, o ışıkların altında, o heyecanda bu fark edilmiyor. Ancak o gelinimiz veya damadımız ihtiyacı hususunda satmaya geldiğinde onun sahte olduğunu anlıyorlar. Bunun ikinci sırada bilezikler bunu teşkil.
Adana burması.
Adana burması, kilitli kilitsiz Adana burmaları ya da bizim C N C diye nitelendirdiğimiz üzeri işlemeli bir kakma bileziklerimiz veya veya biraz daha fantazi bileziklerimiz ama bunların bu şekilde takılması maalesef e, arkadaş e, gelinimizde, damadımızda hayal kırıklığı yaratıyor. Vatandaşımız bunu nasıl anlayacak? Bir, önce hafifliğinden anlar. Yani o görüntüyle ağırlığının paralel olması.
Benim elimde bir örnek var başkanım.
Şöyle baktığımızda bu rengine şu an ekrana göre sağdaki, bana göre soldaki ürün maalesef kaplama.
Evet.
Bijuteri dediğimiz. Dikkat edilirse ağırlığı hakiki olanla beraber farklılık gösteriyor. Bu hissedilebiliyor. Ama bu tabii bizim mesleki tecrübelerimize de dayanıyor. Vatandaşımızın da bunu yapabilmesi için muadili bir ürünle karşılaştırması gerekiyor. O zaman aradaki farkı tespit edebilir. İkincisi ise e, söylediğimiz gibi rengi. Altının rengini, evet şimdiki teknolojiyle altın rengi konusunda ciddi anlamda başarılar elde edilebiliyor. Kararmıyor. E, mihenk taşında zaman zaman e, kendini belli etmiyor ama rengi bir müddet sonra gerek havadaki oksidasyondan gerekse eldeki terasidinden bundan nedeniyle renginde değişikliğe yol açıyor. Altın da kullanımdan ötürü renginde değişikliğe yol açar ama bir e, bijuteri kadar, bir kaplama sahte altın görünümündeki bir maden kadar bunu yapar.
Ama ilk bakışta vatandaşların sahte altın anlaması güç.
Güç. Güç. Üçüncüsü altın yumuşaktır. yirmi iki ayar için söylüyorum. Altın yumuşaktır. Bu çeyrek yarım tüm liralarda da böyledir. Bilezikte de böyledir. Küpede de böyledir. yirmi iki ayara bastığınız zaman esner. Ama altın olmayana basarsanız gördüğünüz gibi çok serttir.
Diğer örnekte biraz daha sert.
Esnemez. Basarsanız kırılır ama bu altın kırılmaz. Ezdiğiniz zaman bükülür. Eğilir, bükülür.
Bu altın bana düğünümde takıldı.
Evet.
Bunun sahte mi gerçek mi olduğunu ben anlayamadım. Bu altın sizce gerçek mi sahte mi?
Şimdi biz kuyumcu olarak bu altının gerçek mi sahte mi olduğunu az çok karar veriyoruz. Gördüğümüzde de, renginden de, ağırlığından da. Yalnız müşteri olarak siz bunu anlayamazsınız. Çünkü nedir? Sizin iş tecrübeniz bu değil. Sizin farklı. Siz sadece bir kuyumcuya, bir bilir kişiye götürdüğünüz zaman bunun sahte mi, gerçek mi olduğuna karar verebilir. Bu altın gerçek değil.
Nasıl anlayacağım?
Bunu nasıl anlayacağım? Önce şüphelendiniz, bir kuyumcuya, bir bilir kişiye götürdünüz.
Şüphelendim ben bundan.
Herhangi bir kuyumcuya. Ağırlığına bakacak önce kuyumcu. Öz kütle ağırlığı vardır. Bir bileziğin, iç altın bileziğin. Şimdi bu sahte ise zaten örneğin bu elimde bulunan yirmi beş gramsa örneğin aynı ebatlarda ortalaması bu otuz civarlarına çıkar. yirmi beş otuz. Ama bu yedi sekiz çıkıyorsa burada bir sahtelik payı yüksektir. En başta o var. İkincisi minik taşımız vardır. Ayar evlerine yollarız. Ona bakarız. Üçüncüsü bunu keseriz. Kestiğimiz zaman içinde bakır oranı nedir, ne değildir, altın mıdır, değil midir net çıkar.
Peki gerçeğinden farklı mı bu?
Farklı. Şöyle anlatayım. Bize göre farklı ama size göre aynı. Siz bunu algılayamazsınız.
Bir kesebilir miyiz?
Tabii ki bir müşteri bunu algılayamaz. Şimdi düğünde takıldı. Onlarca bilezik takılıyor. Bu da arada kayboldu. Bunu fark edemezsiniz. Mesela kesilmesi bile zor. Bu altın olsaydı şimdi gitmişti. Bakın.
Evet, içinden gri bir.
İçinden evet bir renk çıkıyor. Bu altın olsa sarı olurdu. Şimdi bizde bir tane müşteriden aldığımız ürünler var. Size göstereyim. Nasıl ezdiysek öyle kalır. Tekrar doğrulmaz. Bunu kendimiz istediğimiz gibi doğrultabiliriz. Ama o malı doğrultamazsın da ezemezsin de. Örnek. Şunu ezdik. Kestik. İçinde de altın.
Evet, içinden altın rengi çıktı ama bunda gri bir renk.
Evet. Onda maalesef gri bir renk var.